A, A0 noktası çember üzerinde ise bu nokta bu denklemi sağlamalı. Buradan x gördüğüm yere a yazacağım. Yani a kare artı y yerine 0 yazacağım. 0 artı a eksi 0 eksi 12 eşittir 0 oldu. Tekrar düzenlersem a kare artı a eksi 12 eşittir 0'dır. Çarpanlarını ayırdığımız zaman a artı 4 çarpı a eksi 3 eşittir 0 olur. A'mız ya buradan eksi 4'tür ya da A'mız artı 3'tür. Bizden pozitif değerini istediği için cevabımız C. Çemberin merkez koordinatları 2'ye 0'dır. Yarıçapı yani R'si de 2 birimdir. Buradan x eksi 2'nin karesi artı y eksi 0'ın karesi yani y kare eşittir 2'nin karesi benim çember denklemimdir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. C seçeneğini düzenlersem bakın bu x artı 2'nin karesi artı y eksi 1'in karesi. Buradan artı 4 geleceği için eksi 4. Buradan artı 1 geleceği için eksi 1, eksi 10 eşittir 0 denklemini elde ederim. Merkezi eksi 2'ye 1 olduğu için bakın bu ve bu koordinatları sağlıyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Çemberin genel denklemini kapalı hale döndürürsek x eksi 1'in karesi artı y artı 2'nin karesi yazabilirim. Burada fazladan artı 1 olduğu için 1 çıkardım. 4 olduğu için 4 çıkardım. Artı 1 de m'miz vardı eşittir 0'dır. Burada bana yarıçapı 3 birim vermiş. Denklemi son haline getirelim. Bu da x eksi 1'in karesi artı y artı 2'nin karesi eşittir 5 eksi m olur. Şimdi yarıçap 3 birimse şura r kare eşit ki r karemiz 9. Dolayısıyla 5 eksi m eşittir 9 oldu. Buradan m eşittir eksi 4 olmalı. Cevabımız D seçeneğidir. Merkezi 12 eksi 5 ise ve orijinden geçiyorsa bu çemberin yarıçapı r eşittir 13'tür. Çünkü 5, 12, 13 üçgeninden merkezin orijine olan uzaklığı 13 birim bulunacaktır. Çemberin kapalı denklemini yazarsam x eksi 12'nin karesi artı y eksi eksi 5'in karesinden y artı 5'in karesi eşittir 13'ün karesi olur. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Çemberin merkez koordinatları bana 6 virgül eksi 4 olarak verilmiş. Yarıçap ise 1 birim. Şimdi bu çemberin x ekseninden yakın noktasını istiyor. En yakın nokta burada ve şunun doğrusal olduğunu kabul etmek zorundayım. Şimdi burası en yakın nokta. Yarıçap 1 birim. Merkez 6 eksi 4 olduğu için burası 6, burası eksi 4'tü. Yani şu mesafenin tamamı 4 birim. Biri buradaysa şuraya 3 kaldı. Tekrar Şöyle uzatırsam burası da 6 birim olduğu için şu noktaya A noktası dersem 6 virgül eksi 3 olacaktır. Bunların çarpımını istiyor. 6 çarpı eksi 3'ten cevabım eksi 18 bulunur. Yani B seçeneğidir. A'nın B'ye olan uzaklığı ile C'ye olan uzaklığı eşit olmak zorunda. Çünkü ikisi de bu çemberin yarıçapıdır. Önce AB'yi bulalım. AB dediğimiz kök içerisinde y'ler farkı yani 4'ün karesi artı x'ler farkı yani 3'ün karesinden 5 birim. Yani yarıçapı 5 birim bulduk. Yine AC'ye bakacak olursak ki bu da R'ye eşitti yani 5'ti. Kök içerisinde x'ler farkı yani 4'ün karesi artı y'ler farkı bu da k artı 2'nin karesi olacaktır. Düzenlersem k artı 2'nin karesi eşittir 3'ün karesi olmalı. Buradan k artı 2 eşittir y artı 3 ya da k artı 2 eşittir eksi 3 bulunur. Buradan k'mız ya 1'dir ya da eksi 5'tir. Bizden istenen cevap 1 olan C seçeneğidir. Çapı gören çevre açı 90 derece olduğundan benim bulmam gereken çemberin çapı AB'dir. Burada x artı eşittir 4 olduğu için bakın burası 4 birim, 4 birim. AB'nin tamamı 4 kök 2. O zaman R dediğimiz ne olacaktır? 2 kök 2 olacaktır. Hipotenüsün tam orta noktası benim merkezim olacağından şöyle bakarsam burası 2 kök 2. Aynı şekilde burası 2 kök 2. Şöyle baktığımda buralarda 2'ye 2 gelir. Yani merkezimiz 2'ye 2'dir. Dolayısıyla çember denklemi x eksi 2'nin karesi artı y eksi 2'nin karesi eşittir 2 kökün karesi yani 8 olur. Cevabımız A seçeneğidir. Burada D dediğimiz 2, E dediğimiz 4, F dediğimiz ise K oluyor. Buna göre D kare yani 2'nin karesi artı E kare yani 4'ün karesi eksi 4K büyük 0 olmalı. Düzenlersek 4K küçüktür 20 oluyor. Buradan K küçüktür 5 bulunur. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Çember x eşittir eksi 1, 3 ve y eşittir 2 ve 6 doğrularına teğet olduğundan dolayı bunun tam orta noktası çemberin merkezi olacaktır. Aynı zamanda noktalar arası uzaklık da bu çemberin çapı olacaktır. Şöyle dikkat edersek toplam uzunluk 4 birim. Aynı şekilde burada da 4 birim. O zaman yarıçap 4'ün yarısı 2 birim bulunur.
Merkez bulmak için de x eşittir 3 ve x eşittir eksi 1'in tam orta noktasına bakarım. Merkez dersem buraya bakın. Bunun tam orta noktası 1'dir. Y eşittir 6 ile y eşittir 2'nin de tam orta noktasına baktığımda bunların tam orta noktası da 4 olacaktır. O zaman merkezimiz 1,4 bulundu. Denklemi yazmak istersek x eksi 1'in karesi artı y eksi 4'ün karesi eşittir r kare, yani 2'nin karesinden 4 bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. A merkezli çemberin merkez koordinatları 8'e eksi 2 olacaktır. B noktası 4'e 0'mış. İki nokta arası uzaklık ben biliyorum ki bu çemberin çapıdır. Dolayısıyla hesaplamak istersem AB uzunluğu o da eşittir 2R. Y'ler farkının karesi artı x'ler farkının karesi. Bu da 2'nin karesi artı 4'ün karesinden 2 kök 5 olacak. Yani aslında R dediğimiz kök 5 bulunur. Sonrasında ben küçük çemberin merkez koordinatını bulmak istesem bunun merkezi ikisinin tam orta noktasıdır. Bu da 6'ya eksi 1 noktası olacaktır. Çemberin kapalı denklemini yazarsam x eksi 6'nın karesi artı y artı 1'in karesi eşittir r kare, yani kök 5'in karesinden bu da 5 gelecektir. Düzenlersem x kare eksi 6x artı 36 artı y kare artı 2y artı 1 eşittir 5 bulunur. Son haliyle yazmak istersem x kare artı y kare, şurası eksi 12x olmalı. Eksi 12x artı 2y artı 32 eşittir 0 olur. Cevabımız C seçeneği.
Yukarıdaki çember üzerindeki her noktanın A 3'e 3 noktasına uzaklığı 3 birimdir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Çemberin üzerindeki her noktanın A 3'e 3 noktasına uzaklığı 3 birim olarak ifade edildiğine göre buradan A 3'e 3 noktasının çemberin merkezi ve 3 birim uzunluğunda çemberin yarıçap uzunluğu olduğunu anlıyoruz. Böylece yarıçap uzunluğu 3 birim olduğuna göre şu şekilde 3 birim sola doğru ve 3 birim de aşağıya doğru gidersek A noktası da 3'e 3 noktası olduğuna göre böylece şunu anlıyoruz. Y ekseni bu şekilde çembere teğet olacaktır ve x ekseni de bu şekilde çembere burada teğet olacaktır. Orijinin de burası olduğunu söyleyebiliriz böylece.
A noktasının 3'e 3 olduğuna dikkat edelim. Böylece birinci seçeneğe baktığımızda B 2'ye 2 noktası çemberin sınırladığı alan içindedir. Evet, bu doğrudur. Şöyle ki orijini çemberin merkezine birleştirdiğimizde çemberimizin yarıçapı 3 birimdi. Böylece buraya 3 diyebiliriz. 3'e 3 noktasından dolayı buranın da 3 olduğunu biliyoruz. Böylece burada 45 45 90 üçgeninden 3 3 hipotenüsün değeri 3 kök 2 olur. Böylece bu uzunlukta 3 kök 2 eksi 3 olur. 2 2 noktası çemberin iç bölgesinde olacaktır. Bunu şimdi doğrulayacağız. Bu şekilde 2'ye 2 noktasının yerini göstermiş olalım. Eğer 2'ye 2 noktası buradaysa, yani çemberin iç bölgesindeyse, yine burada 45 45 90 üçgeni düşündüğümüzde 2 2 burası 2 kök 2 olur ki 2 kök 2'nin 3 kök 2 eksi 3'ten büyük bir değer olması gerekiyor. Bu uzunluk bu uzunluktan daha büyük olmalı ve gerçekten öyledir. 3 kök 2 eksi 3 ifadesine baktığımızda 3'ü kök içerisine gönderdiğimizde 9 olarak içeriye girer. 2 çarpı 9'dan burası kök 18 olur. Eksi 3. Kök 18 4'ten büyük bir değerdir. 4 küsür olarak ifade edelim. 4 küsürden 3'ü çıkardığımız zaman elde edeceğimiz sonuç 1 küsür olur. Yani 1 ile 2 arasında bir değer olur. 2 kök 2 ifadesine baktığımızda 2'yi yine kök içerisine gönderirsek 4 olarak içeriye girer. 4 çarpı 2'den bu kök 8 olur. Kök 8 ifadesi de 2'den büyük bir değerdir. 2 ile 3 arasında bir değerdir. Dikkat edelim, eğer 9 olsaydı karekök 9 3 olacaktı. 4 olsaydı karekök 4 2 olacaktı. Kök 8 ikisinin arasında bir değer. Dolayısıyla bu nedenle 2 küsür olarak ifade ettik. Belirttiğimiz gibi 2 kök 2 2 küsür, 3 kök 2 eksi 3 1 küsür oldu. Yani 2 kök 2 evet 3 kök 2 eksi 3'ten büyüktür. Yani bu uzunluk bu uzunluktan büyüktür. Böylece belirttiğimiz gibi 2'ye 2 noktası çemberin iç bölgesindedir diyebiliriz. Böylece birinci seçeneğin doğru olduğunu anlıyoruz. İkinci seçenek C1'e 0 noktası çemberin sınırladığı alanın dışındadır. Evet, doğrudur. Bu noktanın 3'e 0 olduğunu düşündüğümüzde burasının 3'e 0 olduğunu dikkat edelim. Burada apsis değerimiz 3. Y ekseni üzerinde olduğumuza göre ordinat değeri de 0'dır. Burası da 2'ye 2 noktasıydı. O halde burası da 2'ye 0 noktası olur. Ve bir birim daha sola kaydığımızda burası da 1'e 0 noktası olur. Böylece evet 1'e 0 noktasının çemberin dış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Üçüncü seçenek D 6'ya 6 noktası çemberin sınırları üzerindedir. Bu nokta çemberin sınırları dışında kalıyor. Şöyle ki öncelikle burada daha önce 2'ye 2 ve 3'e 3 noktasını göstermiştik. Bu doğrultuda devam edersek 6'ya 6 noktası da bu doğrultu üzerinde yer alacaktır.
Bu doğru y eşittir x doğrusu olarak ifade edilebilir. Bu şekilde devam edelim. 6'ya 6 noktası biraz sonra göreceğiz. Çemberin dış bölgesinde kalacak. Bu şekilde devam ettiğimizde burası 3 birim olduğuna göre, çemberin yarıçapı 3 birim olduğuna göre burası da 3 birimdir. Dolayısıyla bu yüksekliğimiz, bu uzunluğumuz, buradan aşağıya kadar olan uzunluğumuz 6 oldu. Bu şekilde çembere teğet çizersek ve bunu devam ettirirsek o halde burasının 6 olacağını söyleyebiliriz. Aynı şekilde bu noktadan yine çembere teğet olacak şekilde aşağıya doğru geldiğimizde burası da yine 6 olacaktır. Yarıçapımız 3'tü. Bu tarafa doğru geldiğimizde burası da 3 olur. Böylece yatayda da burası 6 olur. Böylece burası 6 olur. Böylece 6'ya 6 noktasının burada olduğuna, yani çemberin dış bölgesinde olduğuna dikkat edelim. Çemberlerin sınırları üzerinde olduğu bilgisi doğru değildir. O halde 1 ve 2. seçenekler doğrudur.